Adalet temsil eden kişilerin karşısındasınız. Ve ülkenin polisi, ülkenin askerini o hakim gözünün önünde tokat atıyor. Bu durumu yaşarken ben yirmi yaşındaydım. Hakim konuşurken ben yaptığım tek şey gülmekti. Ülkenin yönetimini ele geçirmeye çalışmışsınız. Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya çalışmışsınız diye tabirde de bulunuyor. Üstümde asker üniforması var. Askeri kademenin en alt kademesindeyim. Yani en altındayım. Öyle bir vasfım yok. Darbe yapacak vasfım yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ben herkesten, bütün düşmanlardan korumak için kendi hayatımı hiçe saymışım. Ömrüm boyunca o ülkeye hizmet etmek için kendimi adamışım. Birinin kalkıp siz bu ülkeyi yıkıyorsunuz dediğinde çok komik, abes bir durum oluşur.